Bu görüntü, yeni başlayanlar için bu görüntüde ne var? Bölüm 12. Bu kez bir apikal dört boşluk görüntüsü var konuşacağımız. Çok sayıda farklı görünüm var normalle karşılaştırırsak. Tek tek bakacak olursak, örneğin burada aort kapağının açılımı gayet iyi iken burada aort kapağının kalınlaşmış, belirgin ekojen, kalsifiye görünümde olduğu ve açılımının da belirgin kısıtlı olduğunu görüyoruz. Yani aort kapağı dar olan bir hastayla karşı karşıyayız burada. Aort kapağının darlığıyla açıklayamayacağımız bir interventriküler septum kalınlığı görünüyor burada. Sağ ventrikül bölümünü çıkarsak bile son derece kalın görünüyor interventriküler septum normal ile karşılaştırdığımızda. Ve mitral kapakta, bakın şöyle durduracak olursam daha iyi göreceğiz. Başa dönelim. Mitral kapak diastolde açıldı. Son derece iyi açılıyor. İyi kasılan bir ventrikül. Kapandı, kapandı. Kapandıktan sonra mitral kapağın sistolde tümüyle öne hareketli olduğunu görüyoruz. Belki bir sonraki görüntüde daha iyi. Açıldı, kapandı ve tümüyle öne hareketli. Bu mitral anterior kapakta sistolik anterior hareket, yani samı olan bir hasta ve interventriküler septumu da kalın, kavitesi de küçük bir hasta bakacak olursak. Tekrar interventriküler septum belirgin kalın, mitral kapakta sistolik anterior hareket var, samı var. Sol ventrikül kavitesi küçük ve sistolün sonunda neredeyse tüm kavite oblitere oluyor gibi görünüyor. Aynı zamanda obstrüktif hipertrofik kardiyomiyopatisi olan bir hasta bu hasta. Mitral anulusunda kalsifikasyon var. Bakın şurada mitral kapak kapandığında aslında küçük prolabe bir segmentin olduğunu da görmek mümkün. Aynı zamanda sol atrium büyük. Bu hastanın posterolaterale doğru egzantrik mitral yetersizliği var aynı zamanda. Tüm kavite bakın bazalden itibaren iyi kasılıyor ve hem mid bölgede hem de apikal bölgede neredeyse oblitere oluyor gibi. Sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonu 70'in üzerinde olan bir hasta bu hasta.
Peki aort darlığı ve sol ventrikül çıkış yolunda obstrüksiyon var dedik hipertrofik kardiyomiyopatiye bağlı. Daha sonra Doppler bulgularını daha ayrıntılı anlatacağım ama hemen gösterecek olursak Continuous Wave Doppler koyduğumuzda LVOT'den geçen ve daha sonra da tümüyle aortadan geçen iki ayrı trase görüyoruz. Bakın, tümüyle aortadan geçen Continuous Wave trasesinde neredeyse sol ventrikül ile aorta arasındaki basınç farkının velositesi 5 metre bölü saniye. Yani 5'in karesi çarpı 4 sol ventrikül ile aorta arasındaki sistolik basınç farkını veriyor bize. Yani 25 çarpı 4 yaklaşık 100 milimetre civa fark var. Bir parça continuous wave Doppler'i hafifçe mitral kapağa doğru kaydırdığımızda bu kez trasenin iki tane bileşeni olduğunu görüyoruz. Bir aort kapağındaki darlığa bağlı olan bir bileşen, bir de sol ventrikül çıkış yoluna ait olan. Şimdi sol ventrikül çıkış yoluna ait gradient nedir? Sistolün sonuna doğru en yüksek düzeye ulaşıyor. Gerçekten de burada başlamış, sistolün sonuna doğru pik yapmış bir gradient görüyoruz. Bu kama şeklinde bir gradient de sol ventrikül çıkış yoluna ait gradient. Özetleyecek olursak hem aort darlığı hem obstrüktif hipertrofik kardiyomiyopatisi olan, sol ventrikülü hiperkontraktil olan bir hasta, ejeksiyon fraksiyonu 70'in üzerinde ve sol atrium büyüklüğü var. Bu da aynı zamanda mitral yetmezliğinin de bu sol atrium büyüklüğünde katkısı var.